Zaman Mekan T V ana habere hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali Mandalin. Değerli izleyiciler, takvimler yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir Salı gününü gösterirken yepyeni bir sosyal medyatik haber ile karşınızdayız. Hürriyet Gazetesi köşe yazarı Ahmet Hakan'ın Erdoğan aniden parlamenter sisteme dönüyoruz derse başlıklı köşe yazısı gündeme bomba gibi düştü. Hükümete yakınlığıyla bilinen Hürriyet Gazetesi'nin etkili kalemlerinden Ahmet Hakan'ın Cübbeli Ahmet Hoca ile yaptığı bir sohbetten hareketle yazdığı köşe yazısı dikkatleri yeniden sistem tartışmasına çekti. Bütün muhalefet parlamenter sistem diye tutturmuşken AK Parti aniden parlamenter sisteme dönüyoruz derse ne olur diye soran Ahmet Hakan cevabı da kendisi vermiş. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş denklemden çıkar. Kılıçdaroğlu partimin oylarını arttırmam gerekiyor. İşte şimdi yandık diyerek inceden umutsuzluğa kapılır. Meral Akşener ben başbakan yardımcısı olacağım demeye başlar. Muharrem İnce C H P'yi geçme hayaline kapılır. İttifaklar yerini koalisyonlara bırakır. H D P anahtar konumunu kaybeder. Velhasıl çarşı kesinlikle karışır. Acayip mavra çıkar hepimize. Patronundan habersiz kalem oynatmayacağını herkesin bildiği Ahmet Hakan'ın bu yazısı siyasette büyük fırtınaların habercisi gibi görünüyor. Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız sosyal medyatik haberden şimdilik bu kadar. Ben Mehmet Ali Mandalin. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkürler.